Yolun sonuna geldin korkunç kardan adam. Artık buradan kaçamazsın. Tutuklusun. Artık kimseye kötü yaplık yapamayacaksın.
Evet seni ukala herif. Hemen derhal teslim ol.
Beni asla yakalayamazsınız sizi sersemler. Demek beni tutuklayabileceğini sandın ha Kerem komiser? Beni asla yakalayamayacaksınız.
Seni yakaladık bile. Yolun sonuna geldin artık. Buradan kaçışın yok. Bunu kabullen artık ve derhal teslim ol.
Hayır, ben korkunç kardan adamım. Beni yakalayamazsınız sizi ezikler.
Derhal ellerini kaldır ve teslim ol.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu videoda kullandığım tüm mod paketlerini istemez misiniz? Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olanların hepsine bu videoda kullandığım bütün mod paketlerini vereceğim. Hadi gösterin gücünüzü arkadaşlar. Tam destek bekliyorum sizden.
Ne? Ellerimi mi kaldırayım? İyi de benim elim yok ki gerizekalı. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya şu odun gibi şeyler var ya, onları kaldır işte. Allah Allah, ne bileyim.
Onlar sadece bir ağaç parçası. Kalkmıyor ki onlar. Baksana sabit duruyor.
O zaman bacaklarını kaldır. Allah Allah ya.
Lan benim bacağım yok ki. Kör müsün sen? Allah'ım ya Rabbim, dalga geçiyorlar resmen benimle ya.
Hay Allah ya, Allah Allah. Neyini kaldıracak bu adam ya? Kaldır işte bir şeyleri.
Ne biçim polissiniz lan siz? Allah Allah, kaçıyorum lan sizden. Siz sersem polisler beni asla yakalayamazsınız. <laughs>
Lan kaçıyor adam. Koş koş, yakalayalım şunu.
Geliyorum komiserim, geliyorum. Yakalayacağız şimdi onu.
Lan oğlum kaçıyor adam, koş. Al işte ya, kaçırdık adamı, kaçırdık. Beğendin mi yaptığını? Ben ne yaptım komiserim ya, Allah Allah, adam koştu kaçtı. Ellerini kaldırsaydı görürdü ama o. Ellerini kaldırmadığı için yakalayamadı. Lan oğlum adamın kolları yok ki, nasıl kaldırsın? Allah Allah ya. Adamın kolları olsaydı iyiydi komiserim ya. Of ya, tüh, adamın kolları yok. Bunu yakalamak epey bir zor olacak. Hey Allah'ım ya, ne alakası var oğlum kollarıyla ya. Adam kaçtı işte, dümdüz kaçtı yani. Sıkıntı etmeyin komutanım, bir dahakine yakalarız, sorun yok. Aynen öyle, yapacak bir şey yok. Hadi yürü gidelim.
Aa, aptal polis Kerem komiser. Senden intikamımı çok sert alacağım. Ona çok büyük bir tuzak hazırlayacağım. Onu öldüreceğim. Sakın yorumlarda ona tuzak kuracağımı söylemeyin. Onu tuzağa düşüreceğim. Çünkü ben korkunç kardan adamım. <laughs>
Oha baba, sokağa bak ya, her yerde kar var. Kesin kar tatili olmuştur. Ben neyse okula gitmeyeyim bugün.
Nereden biliyorsun oğlum? Kar tatili olsaydı kesin haberimiz olurdu.
Şuna bak şuna, aklı sıra bizi kandırıp okuldan kaçacak.
Doğru okula gidiyorsun. Evde durmak yok. Hadi yürü okuluna.
Of baba ya, ya tatilse ya tatilse ne yapacağım okulda, tek başıma kalırım valla.
Hiçbir şey olmaz. Tek başına oturursun, kitap okursun, geri gelirsin.
Ya yolda kar canavarı beni yakalayıp yerse o zaman ne olacak?
Kar canavarı diye bir şey yok. Yalan o.
Evet, olsaydı Kerem komiser bize söylerdi.
Hadi şimdi doğru okuluna. Hadi bakayım. Tıpış tıpış gidiyorsun şimdi okula.
Öf be, iyi tamam, sizle mi uğraşacağım ya, gidiyorum ben işte, gidiyorum ya.
Eşek sıpasına bak ya. Aklı sarıp bizi kandırıp okuldan kaçacak.
Bu hava ne ya, çok soğuk, donuyorum resmen. En iyisi bir an önce okula gideyim de orada ısınırım ya. Hay Allah ya, okula geldik, kimse yok resmen.
Evet, neden bu kadar az kişi
Var anlamadım. Normalde her gün herkes gelirdi. Kimse devamsızlık yapmazdı bizim okulda.
Vallahi ben de anlamadım ki ya. Şuna baksana, 4 kişi kaldık resmen.
Valla dersleri çaldı, hoca hala gelmedi, bizi bekletiyor çakal.
Vallahi ya ben de hocanın hiç geç kaldığını görmedim.
Lan acaba kar tatili mi vardı bugün?
Nasıl yani? Kar yağınca tatil mi oluyor? Oha, ben bilmiyordum.
Valla ben de bilmiyordum ya. Elektrik faturasını ödeyemediğimiz için ben haberleri izleyemedim dün gece.
Vallahi benim de hiç aklıma gelmedi. Kalktım geldim hemen okula.
Benim aklıma geldi. Babam zorla gönderdi beni okula ya. Of ya. Ne yani? Şimdi sabahın köründe boşu boşuna uyanıp okula mı geldik? Of ya of.
Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu sınıfın haline niye çok az kişi var burada?
Hocam siz niye geç kaldınız?
Oğlum ya sorma, bugün değişiklik olsun diye okula atla geleyim dedim. At da soğuktan koşmadı, beni yarı yolda bıraktı. Hain at.
Nasıl geldiniz hocam?
Ne yapayım oğlum, attan indim koşa koşa geldim. Bir 2-3 dakika geç kaldım işte. Allah Allah, siz de ne yapıyorsunuz ya?
Hocam ya bugün kar yağışı vardı ya, acaba okullar tatil miydi?
Aa tabii ya, doğru, bugün tatilde okul ya. Allah Allah, biz niye geldik gençler okula?
Ne bileyim hocam ya, beni babam zorladı. Ben kesin tatildir dedim, babam git git dedi. Hocam bizim evde televizyon yok. Ben haberleri izleyemiyorum. Bilmiyorum tatil mi değil mi?
Doğru, siz mağarada yaşıyordunuz değil mi oğlum? Vah oğlum, yazık oğlum, canım oğlum benim ya. Ben nasıl unuttum tatil olduğunu ya. Mis gibi şimdi sıcacık yatağımda uyumak varken siz de burada oturuyoruz ya.
Vallahi hocam ya, kalkın gidelim, boş verin.
Yok yok, madem geldik dersimizi işleyelim değil mi gençler?
Ya hocam zaten tatilmiş, ne gerek var derse, boş verin dersi ya.
İşleyelim işleyelim, ders işleyelim ya.
Of ya, keşke evde kalsaydım. Mis gibi uyurdum. Dün gece avladığım ineği yerdim.
Oğlum sen de iyisin ha. Biz fiyatlardan dolayı et yemiyoruz. Sen her gün avlanıp avlanıp et yiyorsun. Vallahi mağara adamları bile bizden daha iyi yaşar oldu ya. Of ya.
Vallahi hocam sormayın ya. Ben normalde normal insan teniydi benim tenim. Ot ye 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 yeşillendim ya. Normalde benim rengim yeşil değildi yani.
Madem bu konuyu açtık arkadaşlar, en sevdiğiniz yemek ne söyleyin bakalım. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. En sevdiğiniz yemek ne?
Valla öğretmenim ben en çok eşek etini seviyorum. Öşekleri çok seviyorum.
Ne? Eşek eti mi? Oğlum eşek eti yenir mi lan?
Yenir öğretmenim, neden yenmezsin? O da bir hayvan, o da bir canlı. Niye dışlıyorsunuz eşekleri?
Yani oğlum dışlamıyorum da onu da yemeği ver. Allah Allah. Ne midesiz adamsın sen.
Ben en çok hamburger seviyorum hocam. Hamburgeri böyle löp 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 diye yemeyi çok seviyorum. Bir de yanında kola ve patates oldu mu? En sevdiğim hamburger ya. Of be, olsa da yesek.
Demek fast food seviyorsun. Annenin yemeklerini mi daha çok seviyorsun, fast food mu?
Vallahi ben dışarıdan yemeği daha çok seviyorum. Annemin yemeklerini sevmiyorum. Onlar sağlıklı. Ben sağlıksız yemek seviyorum.
Ey Allah'ım, adama bak ya, sağlıklı yemek sevmiyorum diyor. Arkadaşlar siz sağlıklı mı beslenmeyi seviyorsunuz yoksa dışarıdan sağlıksız mı? En güzel yemek annelerimizin yemeğidir değil mi arkadaşlar?
Arda oğlum, en çok sen ne
yemek seviyorsun bakayım? Söyle bakayım.
Mercimek.
Ne? Mercimek mi?
Evet hocam, ben en çok mercimek seviyorum.
Hayır, mercimek sevmeyeceksin. Kelle paça seveceksin. Kebap seveceksin.
Hocam ya of ya, ben sevmiyorum, ben veganım.
Vegan mı? O da ne?
Oğlum et ve et ürünleri yemeyen, yani süt, yoğurt, et hiçbir şey yemeyen insanlara vegan deniyor.
Hocam onlar ne yiyor? Aç mı kalıyor? Başka bir şey yok ki.
Onlar da ot yiyor.
Ben et olmadan doymam. Ben çiğ çiğ hayvan yiyorum.
Oha ya, canavar resmen bu.
Oğlum sen de inek misin? Habire ot ot ot, Allah Allah.
Ne var hocam ya, ne var ya, of ya, biraz saygınız olsun ya.
Tepegöz aslanım benim, senin en sevdiğin yemek ne bakayım? Söyle bakayım.
Vallahi fark etmez hocam. O gün ne yakaladıysam onu yiyorum ben.
Maşallah adam tam bir canavar ya. Ne bulduysa onu yiyor.
Ama domuzları sevmiyorum. Onlar çok çirkin, çok yağlı.
Yani oğlum domuzlar zaten pis. Domuz yenmez. Domuz çirkin, yeme onu.
Zaten ben domuz yemem.
Arkadaşlar peki aranızda yemek yapmasını bilen var mı?
Ben biliyorum hocam, ben çok iyi yemek yaparım.
Oo Shrek, söyle bakayım ne güzel yemekler yapıyorsun, neler pişiriyorsun?
Şey yapıyorum hocam, ben en iyi yumurta kırıyorum.
Lan oğlum yumurta yemek mi? Allah Allah, çocuğun eline ver, o da kırar yumurtayı.
Ne var hocam ya, Allah Allah.
Başka ne pişiriyorsun bakayım?
Başka bir şey yok hocam, sadece yumurta kırıyorum işte.
Lan oğlum bu muydu yemek yapıyorum dediğin? Allah Allah, ben de yemek pişiriyorsun sandım. Var mı başka yemek pişirmesini bilen bakayım?
Ben pişirmiyorum, çiğ çiğ yiyorum. Pişmesini bekleyemem ben. Ben çok açım, her zaman açım. Sizi bile yerim.
Lan adama bak, bizi yiyecek. Evet arkadaşlar, bu ders çok çirkinleşmeye başladı. Ben birazdan Tepegöz'e yem olmamak için dersi burada sonlandırıyorum. Herkes evine gidebilir.
Oley, eve gideyim de yarım kalan ineğimi yiyeyim. Oley.
Ah, şimdi buradan Kerem komiseri arayacağım ve onu tuzağa düşüreceğim, hem de ormanda. Evet, şöyle arayalım Kerem komiseri. Alo Kerem komiser. Sesimizi biraz değiştirelim de anlamasın.
Hay Allah, bu kim şimdi ya? Evet alo buyurun. Ben Kerem komiser. Söyleyin ne istiyordunuz?
Alo Kerem komiser, ya benim başıma çok kötü bir şey geldi.
Ne oldu beyefendi? Ne geldi başınıza? Neredesiniz siz? Hemen bir destek ekip yollayayım.
Ya kar canavarı var ya, beni tuzağa düşürüyor. Siz gelin onu öldürün. Ben kar canavarından çok korkuyorum. O çok yakışıklı, çok güçlü.
Ne? Çok mu yakışıklı? Ne alaka ya? Allah Allah. Her neyse anlamadım. Neredesiniz siz şimdi? Hemen ben gelip size yardım edeceğim.
Valla ben ormandayım. Gelin bana yardım edin.
Tamamdır. Derhal geliyorum oraya. Hay Allah ya, adamın başı iyice dertte olmalı. Bu korkunç kar canavarı çok tehlikeli. Hemen gidip o adama yardım etmeliyim.
Ah, işte enayi tuzağıma düştü. Şimdi bittin sen Kerem komiser. Şimdi bittin. İşte tuzağım hazır. Şuraya bir sahte adam koydum. Burada da bir buton var. Bu butona bastığı an TNT patlayacak ve Kerem komiser ölecek. Şimdi işim bitti.
Senin Kerem komiser. Ben de şöyle uzaktan izleyeyim en iyisi.
İşte ormana geldim. Hemen adamı bulmalıyım. Hay Allah, acaba nerede bu adam ya? Onu derhal bulup kurtarmalıyım. Başı dertte olabilir. İşte adam orada. İyi misin? Nasılsın? Hey, ses ver dostum. Şimdi sakin ol. Yanına geliyorum.
Git bakalım git.
Sakin ol dostum. Geliyorum yanına. Olamaz. Bu da ne? Hayır. Tuzağa düştüm. Hayır.
Ahaha, işte bu kadar. İşte Kerem komiserin işi bu kadar. Şehirdeki herkesin sonu böyle olacak. Ben yenilmezim.